insanlara faydalı olmaya çalışan, niyetlerini halis tutan bir dip dalgaları ekip oluşturduk. Büyük bir ekip bu, büyük bir aile. Benim bu işi yapmamın asıl nedeni şu. Arctic Sea. Arctic Sea'nin İngilizce bir kelime. Sea deniz demek. Arctic Kuzey Kutbu. Kuzey Kutbu denizi. Yani somon, sardalya, soğuk deniz balıklarının gövdesi. Dünyanın en iyi balık yağını görüyorsunuz şu anda siz. Ürün reklamı falan yapmıyorum. Beni çoğunuz tanıyorsunuz. Ben reklam yapmam. Bunu anlatmamın nedeni Forever Living firmasında olmam değil. Bundan dolayı ben Forever Living firması. Niye biliyor musunuz? Balık yağını bulan doktor üretiyor. Profesör Doktor John Dierberg'in, yani tıp tarihinde Grönland Eskimolarının kalp krizi geçirmediklerini, kalpten ölmediklerini ve somonla beslendiklerini bulan doktorun danışmanlığında üretiyor balık yağı. Dünyanın en iyi balık yağını görüyorsunuz. Bu yaşam demek işte. Ben bu işi bu yüzden yapıyorum. Ben bunu ne kadar çok insana kullandırtabilirsem, ne kadar çok insanı bunu kullanır hale getirirsem, o kadar çok insanın uzun ve sağlıklı yaşamasına vesile olur. Çünkü Türkiye'de kalp damar hastalıklarından ölüm %50. Yani iki kişiden bir tanesi kalp damar hastalıklarından ölüyor. Ve bununla bu engellenebiliyor. Bunu ben demiyorum, bunu Amerikan Kalp Cemiyeti diyor. Bütün tıbbi çalışmalar diyor. Çünkü balık yağının 4 tane tıbbi özelliği var. Antiinflamatuar, iltihap giderici özelliği var. Antioksidan özelliği var. Yani vücudu temizleyici özelliği var. Antitümöral özelliği var. Yani kitle engelleyici özelliği var. Yani kanseri engelleyici özelliği var. Son özelliği ise en önemli özelliği anti-aterosklerotik özelliği. Yani damarlarımızın 100.000 kilometre damar ağı var biliyorsunuz vücudumuzda. Damarlarımız içindeki aterom plaklarının oluşumunu engelleyen, anti-atero oluşumunu engelleyen, oluştuysa bunları eriten, anti-aterosklerotik, skleroz demek ne demek? Damar sertliği demek. Damar sertliğini engelleyen ürün bu. Dünyanın en önemli besin maddesi bu. Şöyle açayım kapağını, bastırarak açıyorsunuz. Şimdi size göstereceğim şey, şöyle göstereyim. Altın kıymetinde. Şöyle göstereyim. Biz bunu kullanıyoruz. Bütün ailemde biz bunu kullanıyoruz. Altın gibi bir şey bu. O kadar kıymetli. Şöyle göstereyim. Bunu ben günde 3 tane yutuyorum. Bundan yutuyorum. Şimdi diğerlerini koyuyorum. Kapatıyorum. Evet. Bismillah. Bugün yutmadım çünkü. Bir de bizim ürünlerin son kullanma tarihini nereden göreceksiniz? Şuradan görüyorsunuz. Bunun mesela 2022'ymiş. 60 kapsül var. Her kapsülde 375 mg EPA DHA var. Dünyadaki en önemli besin maddesi bu. Bunu beni izleyen herkes hayatına hemen soksun. Piyasadan almayın. Piyasada çünkü bunun taklitleri var. Ama bakın 3 tane firmayı hallettik. Yani dava açıldı. Diğer firmalara davalı. Son kullanma tarihi geçmiş ya da içeriği değiştirilmiş ürünleri bizim ürünümüzün adı altında.